Türkiye'nin en büyük adası. Bugün Gökçeada'yı geziyoruz. Çanakkale'ye bağlı bu güzel, eski adı İmroz olan adamız nüfus sayısının az olması sayesinde doğal güzelliğini korumuş ve dünyada ve Türkiye'de ilk sakin şehir ünvanını almış nadide adalarımızdan bir tanesi. Organik tarımın Türk Ruman Rum mutfağının karışımını sunan, rüzgar sörfü yapanların gözde bir yeridir. Güneşin battığı yer Gökçeada'da. Gökçeada o kadar doğal yerler var ki, şelaleleri, anıt mezarları, mağaraları, volkanik dağları, sualtı milli parkı, plajlarıyla huzur veren bir ilçe. Gökçeada hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gökçeada güzel e, bir yer, şirin bir yer. Denizi de tertemiz, pırıl pırıl. Hele biz geldik hepten güzelleşti.
Teşekkür ederiz. Gökçeada'da sualtı sporları olsun, su aktiviteleri olsun, yamaç, yamaç paraşütü, trekking gibi birçok etkinliklerin yapılabileceği bir yer. Yine çok sayıda plajı, koylarıyla eski Rum köyleri ve Gökçeada'nın merkezinde Türklerle Rumların bir arada yaşadığı güzel bir ada. Gökçeada'da yetişen bitkiler, kekiği meşhur, zeytini, zeytinyağısı, balı ve e, ayrıca Gökçeada'da organik tarım yapılıyor.
Gökçeada'ya bir gün yetmez. En az üç gün kalmak lazım. Plajlarını, su sporlarını değerlendirmek için. Şelalesi de var buranın. Köylerini de gezmek lazım. Türkiye'nin en büyük adası Gökçeada'dan selamlar, sevgiler.